Merhaba çocuklar, bugün İlköğretim 8. sınıfla ilgili 3. testimizi yayınlayacağım. Bu testimizde de toplam 6 dersimizden 30 sorumuz olacak. Birinci sorumuz, aşağıda deyimler ve açıklamaları verilmiştir. Hangi deyimin açıklaması yanlış verilmiştir? A. Kabak tadı vermek, bıktırmak, usanç vermek, tatsız olmaya başlamak. B. Kalıbın adamı olmamak, görünüşünden bekleneni yapamaz olmak, umulanı ortaya koymamak. C. Açığa vurmak, gizli saklı bir şeyi herkese duyurmak, ortaya çıkarmak. D. Adı çıkmak, adı anılmaz olmak, unutulmak, sözü edilmez olmak. İkinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ağız sözcüğü deyimin içinde kullanılmamıştır? A. Ağız birliği etmeli, hep birlikte savunmalıyız kendimizi. B. Boşuna uğraşma, ağzından laf çekemezsin onun. C. Çorba çok sıcak olduğu için ağzı yandı. D. Babasını görünce korkusundan ağız değiştirdi. Üçüncü soru. Önce soruyu okuyoruz. Yukarıdakilerden hangisi gerçek anlamlı bir deyimdir? 1. İçi erimek. 2. Gün görmüş. 3. Güven beslemek. 4. Ağzına bir şey koymamak. A. 1, B. 2, C. 3, D. 4. Dördüncü soru. Genellikle gerçek anlamından az çok ayrı bir anlamı olan, ilgi çekici bir anlatımı bulunan, ifadeyi daha zengin kılan, iki veya daha fazla kelimeden meydana gelen kalıplaşmış söz topluluklarına ne denir? A. Deyim, B. Vecize, C. Atasözü, D. Nutuk. Beşinci soru. Deyimlerin genel özellikleri ile ilgili olarak hangisi söylenemez? A. Deyimi oluşturan cümle sözcüklerin yeri değiştirilemez. B. Her zaman mecaz anlamda kullanılır. C. Genellikle söz grubu biçimindedir. D. Birçoğu benzetme ve söz sanatları ile süslüdür. Altıncı soru. 260.000 sayısının bilimsel gösterimi A çarpı 10 üzeri 5 olduğuna göre A'nın değeri kaçtır? A 26, B 260, <clears throat> C 2 onda 6, D 0 %26. Yedinci soru. Kareleri 121 ve 169 olan sayıların toplamı kaçtır? A 22, B 25, C 26, D 24.
8. soru. Yukarıdaki işlemlerden hangisi ya da hangileri doğrudur? 1. Karekök 64 eşittir 8. 2. Karekök 576 eşittir 24. 3. Karekök 121 eşittir 12. 4. Karekök 36 artı karekök 144 eşittir 18. A yalnız 3, B 1, 2 ve 4, C 1, 2 ve 3, D 2, 3 ve 4. 9. soru. Aşağıdaki sayılardan hangisi rasyonel sayı değildir? A. Kök 74, B. Kök 121, C. Kök 144, D. Kök 81. 10. soru. Karekök 88 sayısına en yakın tam sayı A'dır. Karekök 175 sayısına en yakın sayı B'dir. Yukarıdaki bilgilere göre A artı B kaçtır? A 20, B 21, C 22, D 23. 11. soru. Milli mücadele döneminde Doğu Cephesi'nde nokta nokta savaşılmıştır. Doğu Cephesi komutanı da nokta noktadır. Yukarıdaki boşluklara sırasıyla neler gelmelidir? A. Fransızlarla Celal Bayar, B. Ermenilerle Kazım Karabekir, C. İngilizlerle İsmet İnönü, D. Yunanlılarla Mustafa Kemal. 12. soru. Aşağıdakilerden hangisi 1. İnönü Savaşı'nın uluslararası sonuçlarından biridir? A. Asker alımları hızlandırıldı. B. TBMM ve düzenli orduya güven arttı. C. Çerkez Ethem isyanı bastırıldı. D. Türkiye Büyük Millet Meclisi Londra Konferansı'na davet edildi. 13. soru. Maraş şehrinde Fransızlara karşı ulusal direnişi başlatan kişi kimdir? A. Sütçü İmam, B. İsmet İnönü, C. Kazım Karabekir, D. Rıfat Bele. 14. soru. Padişahın halife sıfatıyla elinde bulundurduğu şeriat hükümlerinin yürürlüğünü sağlama ödevinin 1921 Anayasası ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmesi neyi amaçlıyordu? A. Anayasanın geçerliliğini sağlamayı, B. Anayasaya layık duruma getirmeyi, C. Devlet yönetimini tek organda toplamayı, D. Tutucuların dini siyasete alet etmelerini önlemeyi.
15. soru. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Atatürk bu emri Türk ordusuna hangi savaşta söylemiştir? A. 1. İnönü Savaşı, B. Büyük Taarruz, C. Sakarya Meydan Muharebesi, D. 2. İnönü Savaşı. 16. soru. İş makinelerinin paletleri neden geniş bir şekilde yapılır? A. Basıncı artırmak için. B. Yüzey alanını azaltmak için. C. Ağırlığı artırmak için. D. Basıncı azaltmak için. 17. soru. Yukarıda verilenlerden hangisinin yüzeye yaptığı basınç en büyüktür? A. 1, B. 2, C. 3, D. 4. 18. soru. Kapalı bir kaptaki sıvının herhangi bir noktasına uygulanan basınç, kabın iç yüzeyindeki her noktaya sıvı tarafından eşit büyüklükte iletilir. Bu durum hangisi ile ilgilidir? A. Pascal prensibi, B. Newton kanunu, C. Torricelli yasası, D. Zıt kuvvet. 19. soru. Açık hava basıncını ilk olarak ölçen bilim insanı kimdir? A. Pascal, B. Torricelli, C. Newton, D. Arşimet. 20. sorumuza geldik. Toprak yolda spor ayakkabı ile rahatça yürünürken, topuklu ayakkabı ile yürürken ayakkabı toprağa batar. Bu durum aşağıda verilen hangisiyle açıklanabilir? A. Spor ayakkabı rahat olduğu için yürünebilir. B. Topuklu ayakkabı yere az basınç uygular. C. Spor ayakkabının yere yaptığı basınç az olduğu için rahat yürünür. D. Topuklu ayakkabı rahat olmadığı için toprağa batar. 21. soru. Sözlerin en hayırlısı Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Yolların en hayırlısı Muhammed'in yoludur. İşlerin en kötüsü sonradan ortaya çıkarılan bidatlerdir. Bütün bidatler de dalalettir. Peygamberimizin bu sözü hangisinin kapsamındadır? A. Malın korunması. B. Canın korunması. C. Doğanın korunması. D. Dinin korunması. 22. soru. İçki içmek ve uyuşturucu kullanmak dinimizde kesin olarak yasaklanmıştır. Aşağıda verilenlerden hangisi bu maddelerin yasaklanmasının nedenleri arasında yer almaz? A. Şiddet olaylarına neden olmaktadır. B. Trafik kazalarına sebep olmaktadır. C. Bu maddeler çok zor şartlarda üretilmektedir. D. Aile içi huzursuzluklara sebep olmaktadır. 23. soru.
Hastalık gelmeden önce sağlığın, ihtiyarlık gelmeden önce gençliğin ve ölüm gelmeden önce hayatın değerini bilin. Yukarıdaki hadiste aşağıdakilerden hangisi vurgulanmamıştır? A. Sağlığımızın değerini bilmeliyiz. B. İbadetlerimizi doğru bir şekilde yerine getirmeliyiz. C. Hayatımızdaki her anın değerini bilmeliyiz. D. Her şeyi vaktinde koruyup kollamalıyız. 24. soru. Yukarıdakilerden hangileri İslam'ın şartlarındandır? 1. Oruç tutmak. 2. Namaz kılmak. 3. Sadaka vermek. 4. Kelime-i şehadet getirmek. A. 1, 2 ve 4. B. 1, 3 ve 4. C. 2 ve 4. D. 1 ve 3. 25. sorumuz. Yukarıdaki metinde bahsedilen peygamber kimdir? Yakup peygamberin oğludur. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden birisidir. Kur'an'da kendi adını taşıyan bir sure vardır. Babasının ayrıcalıklı sevgisi yüzünden kıskanılır. Kardeşleri tarafından önce bir kuyuya atılır, sonra satılır. Daha sonra zindana girer. Hapis hayatı bittikten sonra da Mısır Azizi olmuştur. A. İlyas, B. Musa, C. Davud, D. Yusuf. 26. soru. Yukarıda eşleştirilen kelimelerden hangileri doğrudur? 1. Cabbage, lahana. 2. Carrot, havuç. 3. Eggplant, patlıcan. 4. Butter, et. A. 2 ve 4. B. 1 ve 4. C. 1, 2 ve 3. D. 1, 2 ve 4. 27. soru. Yağmur, would you like to eat chocolate? Elif, no thanks. I, boşluk, eat. I am allergic to chocolate. Boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Prefer. B. Don't like. C. Don't prefer. D. Prefer eating. 28. soru. Aşağıda verilen kelimelerden hangisi yanlış eşleştirilmiştir? A. Pan, tava. B. Saucepan, tencere. C. Jug, sürahi. D. Oven, bardak. 29. soru. Görsele uygun gelen ifade aşağıdakilerden hangisidir? A. Jug. B. Grater. C. Paper. D. Toaster.
29. ve son sorumuz. Aylin, bir boşluk var. Sema, no thanks, I hate meat. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Would you like to have some beef? B. Do you prefer eating pudding? C. Would you like something to drink? D. What would you like to eat? Testimiz bitti. Cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Bir dahaki testimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.